Vize Ofisi Bangladeş vizesi videomuza hoş geldiniz. Bangladeş vize ücretleri: Tek girişli transit vizeler elli sekiz dolar, çok girişli transit vizeler yüz on altı dolar, tek girişli vizeler elli sekiz dolar, çok girişli vizeler yüz doksan dört dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info et vize ofisi nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz otuz dört altmış iki numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.